Hesaplara giriş yapılıyor. Aha. Bakalım neredesiniz? Bingo. İstanbul Haytap Otel. Aralarındaki yazışmalarda saldırı tarihi bugün unutmayalım. Ne yapalım? Türk oğlu, sen al Ezgi'yi doğru otele git. Cem hangi odadan giriş yapıldığını bulabilir miyiz? Abi buradan mümkün değil. Ee, Korkut Ali sen oraya gittiğinde otelin wifi'sine bağlanırsan... ...ben senin telefon üzerinden erişim sağlayabilirim. Ha bir de Yanınıza laptop alın aşağıdan. Hadi çıkalım. Tamam. Hadi, hadi tamam. Kolay gelsin. Bu Goron'a ait elimizde hala bir şey yok değil mi? Yok abi maalesef. Yani sanki adam dün doğmuş gibi. Elif, Kemal'le Yusuf'a bugün yapılacak organizasyonların tam bir listesini çıkar. Nerede ne var ne yok bir görelim. Ona göre tarayalım onların hepsini hızlıca. Emniyetle iletişime geçelim mi abi? Yok şimdi değil. Ne zaman ne yapacaklarını bir anlayalım, emin olalım. Sonra. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim meslekte sevmeyeceksin. Aşık olmayacaksın. Evlenmeyeceksin. Aile falan kurmayacaksın. Aşık olmak insanın elinde olan bir şeyim sana göre. Ya orası öyle tabii de işte ne bileyim. Ferhat'ı düşününce şimdi... ...eşi çocuğu... ...çocuğu babasız büyüyecek. Haklısın. Ama biz de vatan için yaşıyoruz ve... Bunların hepsini bile bile her gün uyanıyoruz. Değil mi? Sence amaçları ne? Ne yapmak istiyorlar? Kaos. Yani kaos onların her zaman işine geliyor. Ama biz bir adım öndeyiz. Olacağız neyin peşinde olduklarına. Olacağız. Ah, Cem oteldeyiz. <laughs> bağlandım. Tamamdır. Kullanma telefonu bir süre. Neredesin sen? Birbirimiz hakkında ne kadar az şey o kadar iyi değil miydi? Peki. Göçmenim ben. Ailen burada mı? Ailem yok. Hı. Kusura bakma öyle sohbet olsun diye sordum. Önemli değil Ali. Ali. Tamam mıyız? Evet, yedinci kat. Odayı nasıl bulacağız? Adamlardan birinin telefon ismi İshak Fon. Yani AirDrop üzerinden arama yaptığında listede çıkacaktır. Ona en yakın odayı bulman lazım. Tamam. Basketbol maçında olacak. Konuşuyorlar. Bulduk basketbol maçı. Sinan Erdem Spor Salonu. Saat 19'da basket maçı var. Kandırmaca falan olmasın. Doğru bilgi değil mi bu? Abi aralarındaki haberleşme programında konuşuyorlar. Yani şimdi bilgi geçtiler. Abi şimdi emniyet müdürlüğüne haber vereyim. Evet şimdi verebiliriz hemen. 8227. Otelin rezervasyon sisteminden bakıyorum. Boş. Boş. Sen şu odayı ayarla. Biz aşağı iniyoruz resepsiyona. Tamam mı? Oldu binler Bey. Tamam mı? Yaptın Evet abi. İyi. Güzel. Evet. Teşekkürler. geldik biz ne yapıyoruz? Bilgisayarı wi bağlayın. Ben oradan erişeceğim. Gerisi bende. Bağlandık Cem. Ben çıkıyorum saldırı olacak yere gideceğim birini yollayacağım yanına tamam mı? Tamamdır ben haberleşiyorum bizimkilerle. Türkiye'nin doğu sınırına vardığında kripto paraları sana bir flash diskte verecekler. Bir de derler ki doğuyla batı geçinemez. Hı. Bak. Biz geçiniyoruz işte çiçek gibi. İyi yolculuklar. Abdur bin Said. Ve aleyküm selam. operasyon tamamlanmadan sakın bu adama transferi gerçekleştirmeyin. Bizden sakladığı bir şeyler var. Daha derin araştırın. Emredersiniz efendim. Tamam anlaştık. Çevik Kuvvet 2 Bomba İmha ekibi basket sahasına gidiyorlar. İyi. Ee, maç iptal mi? Evet iptal ettiriyoruz. Kimseye bir şey olmasına izin veremeyiz. Ezgi otelde tek kaldı. Birisinin gitmesi lazım. Ha, o iş bende. Şimdi konuştum. Malzemeleri bekliyorum. Birazdan çıkacağım. Hoppa. Hatta hazırmış. Hadi o zaman Kemal. Sen git durma. Tamamdır abi. Hadi kolay tamam. gelsin. Allah'a emanet. Bir şey soracağım. Biz basketbol maçı olduğuna emin miyiz? Abi ben telefonu bilgisayara bağladım. Gelip giden bütün mesajları buradan takip ediyorum. Hatta daha önceki haberleşmeleri de döktüm. En son mesaj bu. Basketbol maçı başladığında bombayı patlatın. Aralarında haberleştikleri programlar. Ya şunu biraz ağır hareket ettirsene bak. Geri, geri, geri. Daha geri. Dur. Bu adamlar bizi biliyor. Anlamadım. Evet biliyorlar. Bu adamlar Avusturya'daki adamın öldüğünü biliyorlar. Bizi oyuna getirmek istiyorlar bunlar. Nasıl anladın ki? Baksanıza. Daha belki bütün konuşmaların başına bir güvenlik numarası koymuşlar. Bu numara güvenlik numarası değil mi? Evet abi galiba öyle. Tamam işte. Ama Türkoğlu telefonu getirdiği tarihten sonra güvenlik kodu koymayı bırakmışlar. Güvenlik kodu koymamışlar artık. Okuduğumuzu biliyorlar bunlar bizi. Hani eskiydin? Hani teknolojiden anlamıyordun? Helal olsun. Neyse. Ama bilmedikleri bir şey var. Oteldeki adamların yerini keşfettiğimizden haberleri yok bunların. Olsaydı o adamlar hala orada durmazdı. Aynen öyle. Bu çok güzel oldu. Şimdi asıl hedef neresi? Bizim onu bulmamız lazım. Evet. Onu bulacağız.